Merhaba, ben diyetisyen Ecem KUTSAL. Maalesef kovid on dokuz pandemisi gibi zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte uzun süre evde kaldık, hareketsiz kaldık, canımız sıkıldıkça bir şeyler yedik ve kilo problemleriyle karşı karşıya kaldık. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Kendimize yemek yemek dışında farklı aktivitelere yönlendirmemiz gerekiyor. Kitap okumak, boyama yapmak, puzzle yapmak veya bir enstrüman çalmak gibi aktivitelere yönelebiliriz. Beslenme konusuna gelecek olursak, öncelikle hiçbir öğünümüzü atlamadan beslenmeliyiz. Kahvaltımızı geç saatlere bırakmadan her öğünde dengeli bir şekilde beslenmeliyiz. Unutmayın, ne yediğiniz kadar, ne zaman ve ne kadar yediğiniz bizim için önemlidir. Mutlaka ana öğünlerinizi ara öğünlerle desteklemelisiniz. Kek, börek, çörek gibi hamur işleri yapmak yerine daha sağlıklı alternatiflere yönelmelisiniz. Öğünlerinizde salataya yer vermeli ve sağlıklı yağları tercih etmelisiniz. Pişirme yöntemi olarak kızartma yerine haşlama, buğulama, fırında pişirme veya ızgara yöntemlerini tercih etmelisiniz. Gün içerisinde su tüketimine mutlaka dikkat etmelisiniz. Fark ettiyseniz size porsiyon hakkında net bir şey belirtmedim. Çünkü beslenme parmak izimiz gibidir ve kişiye özeldir. Bu süreçten daha sağlıklı ve fit çıkmak için sizleri hastanemize bekliyoruz. Hoşça kalın.